Bu meyvelerin yağını yaparken kullanacağınız zeytinyağı erken hasat ve soğuk sıkım olmalıdır. Meyveler fırça ile suyun altında iyice yıkanmalıdır. Meyveleriniz rendenin ince yüzüyle beyazına gelmeden üst kabuğu rendelenmelidir. Rendelenmiş meyveler kavanozlara dökülür. Üzerine geçecek şekilde zeytinyağı eklenir. Gıda harici kullanımlar için güneşin durumuna göre iki ila dört hafta arası güneşte bekletilmesi tavsiye edilir. Gıda için kullanımlarda ise kavanozların en az altı ay gölge ve nemli olmayan bir yerde tutulması tavsiye edilir. Kavanoz açıldıktan sonra bir tülbent yardımıyla süzebilirsiniz. Limon yağının faydaları. Grip ve soğuk algınlığında balla tatlandırılmış suya üç dört damla damlatılarak kullanabilirsiniz. Boğaz ağrısı ve mide yanması için faydalıdır. Hafızayı güçlendirir, cilt temizlemede kullanılır, masaj yağı olarak kullanılabilir ve sivilcelerde etkilidir. Greyfurt yağının faydaları. Cildinizi nemlendirmek için veya masaj yağı olarak kullanabilirsiniz. Greyfurt yağı karaciğeri çalıştırır. Tansiyon, kolesterol ve şeker dengelemede etkilidir. Portakal yağının faydaları. Cildin kırışıklıklarını gidermek için akşamları sürüp yatılır. Yara ve yanıkların tedavisinde kullanılır. Kan dolaşımını düzenler. Sinir yatıştırıcıdır. Hazmı kolaylaştırır. Yarım fincan suya üç damla portakal yağı damlatılarak günde üç kere kullanılması tavsiye edilir.